Bakalım burada kimler varmış?
Arkadaşlar ödemi patlattınız ya.
<laughs> Eylül'ü korkuttuk arkadaşlar.
Merhaba bu arada.
Merhaba, ne yapıyorsun Eylül?
Kinetik kumla oynuyordum. Buradan arkadaşımların
Aa, ben dedim Eylül'ün sesi kesildi. Acaba dedim içeride yaramazlık mı yapıyor dedim. Ama bir baktım. Kumla oynuyormuş. Hay Allah.
çıkartayım arkadaşlar.
Ee, ne yapıyorsun?
Şöyle.
Bize de göster, merak ettim.
Ben normal oyuncaklarımı kinetik kum oyuncağı yaptım, görüyorsunuz siz de.
Evet, kinetik kumun rengini çok beğendim Eylül. Yeşil yeşil, bakar mısınız arkadaşlar?
Evet, mavi ile yeşile karışınca bir sürü böyle çim yeşili çıktı ortaya.
Çim yeşili çıktı ortaya ama çok güzel, çok tatlı bir yeşilmiş o.
E, bebek yeşili.
Bize e, bardaktan kaleler yapar mısın Eylül?
Yapabilirim tabii.
Yapabiliyor musun?
Bundan bile yapabilirim.
O çok büyük. Bardaktan böyle sıra sıra dört tane kale yap bakalım bize, görelim.
Evet arkadaşlar, burada da şekillerim var.
Bakayım.
Bundan yapabilir miyim arkadaşlar?
Ama ondan olmaz ki. Biraz yüksek bir şey olması lazım kale ka- olması için.
Bu.
Bakayım. Bak bak.
Evet, o.
Bence bu çok güzel.
O da var, bu da var. İkisi de aynı boyda.
Bununla bununla yap, bununla.
Evet, sonra.
Nasıl yapılıyor kale, bize de göster Eylül.
Nasıl biliyor musun arkadaşlar? Böyle bunu ıslak kumla alsın. Denizdeki arkadaşlarım, size de bunu tavsiye ederim. Denizdeki suyu nerede oynayacaksınız oraya dökün ama sakın deniz yanında kumdan kale yapmayın.
Hı. Neden?
Çünkü yaparsanız bir bakarsınız, yatarsınız, kalkarsınız, tekrar sahile gelirsiniz, kumdan kaleniz yok.
Evet, dalgalar kaleyi bozabilir değil mi?
Evet, biraz uzakta yapmanız lazım. Şemsiyonların hemen yanında anne ve babanızın.
Anladım.
Bir de ıslak kum olması lazım. Alıyorsunuz suyu kovanızla. Ondan sonra oynayacağınız yere kadar döküyorsunuz. Oraya kumdan kaleyi böyle ıslak kum lazım.
Anladım. Bu bizim aklımızda bulunsun Eylül. Çok güzel, çok güzel bir bilgi verdin. Teşekkür ederiz sana.
Ben her gün biliyorum zaten, o yüzden ıslak kum alıyorum.
Öyle mi?
Sahili çok seviyorum. Kumla oynamayı o yüzden seviyorum. O yüzden annem bana kum, kumdan kinetik kum.
Ben de çok seviyorum Eylül. Yaz gelsin denize gidelim, havuza gidelim. Çok özledim.
Ben de çok özledim. İlk, ilk yüzmeyi öğrendiğim yerde e, sevmiştim ya. Hani simitimle yüzmeyi öğrendim ya.
Evet.
Ondan sonra ondan sonra biz babaannemle araya gittiğimde denizin kenarında bakıyorum, kendi kendime yüzüyorum.
Kendi kendine mi yüzdün?
Evet, denizin kenarında hani giriş yerinde kendi kendime yüzdüm.
Aa, ne kadar güzel.
Babaanneme bakın dedim, kendi kendime yüzüyorum. Ve derin oraya doğru bir, birkaç saniye gittim yüzerek.
Aferin. Sen yüzmeyi seviyorsun o zaman.
Evet, çok iyi.
Evet, ben de çok severim Eylül. Yaz gelsin yine gideriz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şimdi bir kumdan kale bize yap bakalım bir.
Şuraya yapayım. Şu tepsinin içine yapayım hemen.
Hı. Tamam, olur, olur.
Kapağın kapak içine.
Olacak mı? Aa, oldu Eylül, çok güzel göründü. Bardağın aynısı çıktı değil mi?
Evet.
Çok güzel, çok beğendim.
İki tane bak, arkası da böyle içi. Şimdi şunu şöyle şuraya ayıralım. Şimdi başka bir kumdan koyalım.
Kaç tane yapacaktın?
Kaç tane? Bir tane yapacağım. Bir tane.
Bir tane değil, dört tane. Üst üste koyabilir miyiz acaba? Dört tane yapıp üst üste koyarsak ne olur? Bozulur mu Eylül?
Bozulur.
Bozulur mu?
Ama bunun rengi bozulur. Bu bu böyle artık bu bu şekilde çıkar o zaman.
Bir kere dokunabilir miyim?
Bakabilirsiniz.
Boz-, bozulsun yine yaparız.
Bakın arkadaşlar.
Aa, hemen bozuluyor.
Hemen bozuluyor yapınca.
Bu kinetik kum normal kum gibi değil. Böyle yavaş yavaş dağılıyor sanki.
Evet.
Değil mi?
Arkadaşlar nereden bildiniz?
Ama oynaması çok eğlenceli.
Evet. Eski kinetik kum böyle olmuyor değil mi anne? Böyle yapınca aşağı inmiyordu.
İniyordu evet, ama biz kinetik kumlarımızı böyle zaman zaman atıyoruz, yenisini alıyoruz. Çünkü mikrop biriktiriyor. Değil mi anneciğim? Evet, mikrop kapmamak için ne yapıyoruz? Atıyoruz, yenisini alıyoruz Eylül'e. Çünkü sürekli elimizle oynadığımız bir kum bu. Pislenebilir, mikrop kapabiliriz. Değil mi anneciğim?
Arkadaşlar bakın.
Siz de öyle yapın bence. Zaten çok pahalı bir şey değil. Herkes alabilir. Değil mi bebeğim? Evet.
Paramızı harcayamayız tabii.
Evet. Ne yapacaksın ama bize bir şekil yap da göster, görelim.
Paramızın sıkıcı.
Bu kinetik kumla nasıl oynanıyor?
Arkadaşlar bunu yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bunu yapacağım.
<gasps> Onun için dolduracak mısın?
Bunun için bütün kumları kullanmamız gerek arkadaşlar ya. O kadar büyük.
Hepsini mi? Hepsini mi kullanacaksın?
Evet.
Tamam hadi yap yap, merak ettim nasıl olacakmış acaba?
Ay, ay, şunu, şunu, şunu dökeyim. Tamam mı? Dökeyim. Tamam ne acaba?
Onu kaşık niyetine mi kullanıyorsun?
Evet, kaşık gibi koyuyorum.
Anladım, tamam. O kovanın içine dolduracaksın. Sonra ters mi çevireceğiz bunu?
Evet, biraz düzelteceğiz, ondan sonra ters yapacağız.
O zaman onu da koy içine de bastıralım üstüne.
Arkadaşlar bakar mısınız? Burun gibi yapacağız. Burun, burun.
Bastır, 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 bastır.
Ama en, en sonunda yapacağız. En son.
Tamam, bir biraz bastır da düzgün çıksın yukarıya doğru. Heh, öyle bastır, evet. Tamam. Şimdi üstüne.
Aa, içinde ellerim kırmızı kırmızı görünüyor arkadaşlar.
Neresi kırmızı? Ha, evet. <laughs> O kovanın deseninden kaynaklanıyor Eylül.
Evet.
Evet. Hadi koy bakalım, doldur. Ama dışarıya değil. Dışarıya çıktı.
Buradan nasıl oraya sıçrıyor arkadaşlar?
Sıçrıyor, evet.
Gördünüz mü ya? Üstünüze de sıçradı. Görüşürüz. Kameranın içinde oraya sıçrası görürsünüz.
<laughs> Ha, daha dolmadı bu Eylül ya. Ne zaman dolacak? Çok merak ediyorum. Acaba kale çıkacak mı?
Çıkar. Ben bunu üç dört kez yaptım, kale çıktı.
Bir şey soracağım Eylül sana. Yazın kumdan kale yapıyoruz ya.
Ha?
Böyle kale gibi kovalar var. Kovanın içine doldurup ters çeviriyoruz.
Hmm.
Onun gibi bir kale mi olacak?
Evet, onun gibi. Ondan farklı olacak ama.
Hmm.
Burası var ya altı.
Evet.
Yine altından kaynaklanacak bu.
Altından. Hmm, anladım, tamam.
Altından kaynaklanacak.
Tamam. Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar kuma bakar mısınız?
Bitti. Eylül hepsini doldurdu, gördünüz mü?
Hepsi doldu bunlar. Süsleme müslüme yapamayacağız yani.
Tamam. Şimdi bastıracak mısın? Ne yapacaksın?
Şunları da koyalım, ondan sonra basacağım.
Bastır bakalım.
Düz bir şekilde bas.
Oo, Eylül çok kuvvetlisin bu arada. Nasıl bastırıyorsun öyle?
<laughs> Anne benim dedem bana küçükken büyük bebek almıştı. Onu bile taşıyabiliyorum artık.
Evet taşıyorsun ama o, o bebek Eylül'ün boyu kadar bir bebek almıştı dedesi Eylül arkadaşlar.
Bebekken.
Ama Eylül o zaman çok küçüktü, daha bebekti.
Evet. Çakal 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 olan, çakal beyinli olan.
<laughs> Evet, çakal dedemiz almıştı. Ama şimdi Eylül büyüdüğü için o bebekle çok rahat oynayabiliyor.
Evet, her gün onunla oynuyorum.
Onu da gösteririz bir gün size.
Her gün onunla oynuyorum yani. Her gün o bebekle oynuyorum.
Oynuyorsun evet.
Çok uğraşmış bu arada da arkadaşlar.
Ağırlaşmış mı?
Hadi bismillah diyelim arkadaşlar.
Hadi bismillah, çevir bakalım.
Hadi bismillah.
Olacak mı?
Oldu bak arkadaşlar, geriye gitti.
Kaldır bakalım. <gasps> Allah'ım ne kadar güzel. İnanmıyorum. Eylül. Sen bu işi biliyorsun. Çak. Çak bir beşlik dostum. Sen bu işi biliyorsun. Tebrik ederim seni. Ne kadar güzel bir şekil çıktı. Arkadaşlar bakar mısınız? Kovanın şeklinin aynısı burada. Kumdan. Ne yapacaksın? Eylül bebeklerini dikiyor.
Dikmiyor.
Çiçek mi onlar?
Hayır, bunlar gelin.
Onlar çiçek değil.
Gelin gelin bu gelin. Ah, gidiyor.
Ha gelin. Anladım.
Gidiyor gidiyor.
Ama öyle bastırırsan bozulur tabii.
Hmm. Aa, bunun şekli de gitmiş.
Ne oldu? E sen bozdun ama ilk şekli çok güzeldi. Ben gösterdim arkadaşlara. Bence onlar da çok beğendiler.
Aa, başka bir şekil yapalım o zaman.
Başka bir şekil yapalım. Yap.
Çok daha bir değişik şekil yapayım mı size arkadaşlar?
Ne yapacaksın?
Bunun şeklinde bir şey yapayım mı?
Tava şeklinde mi?
Evet, tava şeklinde.
Tamam.
Hiç görmediniz değil mi siz tava şeklinde?
Görmedik. Nasıl yapıldığını da bilmiyoruz zaten. Sen öğretirsen bize
Yine, yine bunun aynısı gibi. Ama azıcık.
yine onun gibi. İçine doldurup ters mi çevireceğiz?
Zaten bir avuç yeterli buna arkadaşlar.
İçine doldurup ters mi çevireceksin yine?
Evet.
E bir de bastırıyorsun, bastırıyorsun. Bastırıyorsun ki şekli çıksın.
Onun için değil arkadaşlar. Ne için biliyor musun?
Ne için?
Ben ben böyle çevirirken aşağı düşmesin diye yapıyorum.
He, anladım.
Düşecekmiş galiba.
Oldu mu? Aa, oldu. Çok çok çabuk oldu bir de Eylül.
Elimde oldu arkadaşlar.
Bu da çok güzel. Aynısı çıktı, aynısı.
Şöyle koyayım arkadaşlar, sakın ellemeyin bunu.
Tamam.
Çünkü bu çok kal şey ince oldu.
İnce mi oldu?
Evet, ince oldu.
Ama tava o kadar. O yüzden. Biraz önce kovaya yaptık. Çok kalın büyük bir şey çıktı ortaya. Aynı kova gibi. Ama tava ondan küçük değil mi anneciğim?
Hı hı. Bak arkadaşlar bakın.
Evet.
Tava neresinde kaldı.
Ya küçücükmüş. Bak yan yana koyduk. Tavanın daha küçük olduğunu anladık.
Bu da biraz küçüğü.
O tavadan biraz büyük. Ama kovadan yine küçük. Kova hala onun yanında büyük. <laughs> O zaman arkadaşlara bir görüşürüz diyelim.
Ya ama çok az bir şey yaptım.
Kanalımıza abone olsunlar. Onu söyleyelim güzel güzel. Hmm. Sen şımarık bir çocuk mu oldun sanki?
<laughs>
<laughs> Hep şımarık şımarık çocuklar gibi hareket ettin. Biraz önce.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ne yapsınlar?
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olun. Like atmayı.
Hepinize bol oyunlu günler.
Bye bye. Günler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.